Bisiklet.
Biftek.
No. Bisiklet. Bisiklet. Bisiklet.
Bu.
Bi.
Bi. Si. Bisiklet abi. <laughs> Bu kolay abi. <laughs> Ben biftek mi dedim? <laughs> Sevenkül.
Sevengül.
Tevenkül.
Demet Gül.
Tevenkül.
Teveccüh.
Devenkül.
Tevekkül.
Devenkül.
Deve.
Kül.
Deve.
Kül.
Gür.
Kül.
Yü.
Kül.
Kü.
Ha?
Deve kü.
Devekül.
Deve kü mü? Ben hepsini bildim. Şu an aklına gelen her şeyi bildim. Yani tarihte bundan sonraki on yıl boyunca aklına gelenleri de bildim galiba bu kelimeyle ilgili.
Niye? Yanlış mı söyledin?
Te tevekkül.
Canım zaten beş yüz metre ileridesin. Zaten <laughs> siyah bir küre içindesin. Bir bağırsana. Zaten bu adamlar müzik dinliyor yani. Bir bağırsana bana yani. Şey diyor.
Tevekkül bence gayet iyiydi. Bir de işte bu, güya bana da duyurmayacak. Abajur.
Karakuş.
Abajur. Abajur.
Kabaduş.
K yok. Abaj, abajur.
Karaduş.
K yok.
Kara yok.
Ha, abajur.
Lamajun.
Başta başka bir harf arama. Abajur. Abajur. A Ba Jur.
A. Ba.
Jur.
Cul. Abacul.
Evet, son harfi R onun.
Ne koyayım?
Abajur.
Abacul. Abacur.
A, aba, ah, evet evet.
Lamba. Abajur. Abajur.
Evet, bravo.
Kalemtıraş.
Kalemtıraş. Ne yapıyorsun be? <laughs> Şişe.
Şimşek.
Şişe. Şişe.
Şişek.
Şişe.
Şemsiye. Şişe.
Şişe.
<laughs> Yakın ama yakın yani.
<laughs> Şemsiyenin neresi yakın ya?
<laughs>
Allah aşkına. Danilo'yu alkışlıyoruz.
Çok sağ ol.